Başrahip kartı hayatın ritmini ve düzenini temsil eder. Bilgelik, rehberlik ve içsel sesle bağlantı kurmak demektir. Sevgili balıklar, bugün sizin için başrahip kartı hem çevrenizle hem de ruhunuzla daha derin bir bağ kurmanızı öneriyor. Her zamanki gibi sezgileriniz çok güçlü ama bugün onlara daha fazla güvenmeniz gerekecek. Gelin şimdi bu kartın gününüze nasıl yansıyacağını üç farklı alanda birlikte inceleyelim. İlk olarak aşk ve ilişkiler alanında başrahip kartı size samimiyet ve dürüstlük getirecek. Belki partnerinizle önemli bir konuda açık konuşma yapma zamanı geldi. Belki de uzun zamandır içinizde tuttuğunuz duyguları paylaşmak istiyorsunuz. Bugün ilişkilerinizde dürüstlük ve güven ortamı kurmak, kalbinizi açmak çok kıymetli olacak. Balıkların duygusal derinliği, partnerinin gizli hislerini de fark etmesini sağlar. Bugün bir sır paylaşmaya veya eski bir yarayı şifalandırmaya hazır olun. Belki de bir arkadaşınızla aranızda eski bir yanlış anlaşılma vardı. İşte bugün başrahip enerjisiyle aradaki buzları eritip bağlarınızı güçlendirebilir ve yeni bir sayfa açabilirsiniz. Para, finans ve kariyer alanında ise başrahip kartı, disiplinin ve planlı hareket etmenin gerekliliğini vurguluyor. Balık burcu olarak genellikle akışa bırakmayı seviyorsunuz. Ancak bugün iş hayatında bir rehberlik ya da mentorluk alma ihtiyacınız olabilir. Belki bir üstadın sözünü dinlemeniz, bir uzmana danışmanız ya da kariyerinizde yeni bir eğitim sürecine başlamanız gündeme gelebilir. Başrahip size diyor ki, finansal kararlarını iç huzurunla ve bilgiyle al, kendini güvende hissedeceğin bir zemin oluştur. Bugün iş yerinde bir toplantıda sesinizi duyurmak ya da yaratıcı bir projeye başlamadan önce araştırmak için mükemmel bir gün. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise başrahip kartı, meditasyon ve içsel keşif için harika bir enerji sunuyor. Sezgilerinize güvenin, kendinize zaman ayırın. Mesela bugün rüyalarınızı yazmak, bir günlük tutmak veya bir spiritüel kitap okumak size ilham verebilir. Belki uzun zamandır aradığınız cevaplar aslında kendi içinizde saklı. Bugün ruhsal anlamda bir öğretmenden ya da bir dosttan rehberlik almak sizi yeni bir farkındalığa taşıyabilir. Fedakarlık ve şefkat duygunuzun öne çıkacağı bir gün olacak. Belki birine yardım ederek kendinizde yepyeni bir ışık keşfedeceksiniz. Günün temel enerjisini başrahiple birlikte iyice hissettik.
Şimdi sırada odaklanman gereken alan var. Bakalım ikinci kartımız Balık burcuna bugün ne söylüyor? Ve işte ikinci karta geliyoruz. Şimdi desteden bir kart çekiyorum ve bakın bu anı birlikte yaşıyoruz. Vay canına. Tılsım Kraliçesi. Gerçekten çok güçlü bir enerjiyle karşı karşıyayız sevgili balıklar. Şimdi Başrahip'in o derin sezgisel ve içe dönük rehberliğinden çok daha dünyevi ve somut bir alana geçiyoruz. Tılsım Kraliçesi kartı hayatın somut tarafında, özellikle de güven ve istikrar isteyen alanlarda sana ışık tutacak. Peki bu ne demek? Tılsım Kraliçesi öncelikle kendi değerini bilmek, kendine şefkatle yaklaşmak, hayatında sağlam temeller oluşturmak ve çevrenle sağlıklı sınırlar kurmak anlamına gelir. Şimdi gel, bu enerjiyi üç farklı alanda senin için detaylıca konuşalım. Şimdi para, finans ve kariyer konularında bu kartın mesajına bakalım. Tılsım Kraliçesi, özellikle maddi alanda güven, istikrar ve bereket enerjisini simgeler. Senin gibi sezgisel ve yaratıcı biri için bu kart, yeteneklerini ve yaratıcılığını somut projelere dökme zamanı olduğunu söylüyor. Belki de uzun süredir hayalini kurduğun bir iş fikri ya da sanatsal bir projen var. Tılsım Kraliçesi diyor ki, artık hayalde bırakma, adım at, emeklerini sağlam bir zemine oturt. İş yerinde ya da maddi konularda daha planlı olmak, bütçeni gözden geçirmek, küçük ama emin adımlarla ilerlemek sana büyük kazançlar getirecek. Ayrıca iş hayatında başkalarına destek olduğun kadar kendini de koruman gerektiğini unutma. Bir balık olarak herkesin yükünü omuzlamak kolayına geliyor olabilir ama bugün biraz daha kendi gelişimine ve maddi istikrarına odaklanmalısın. Şimdi de ruhsal ve kişisel gelişim alanına bakalım. Başrahip ile başlayan o içsel yolculuk, Tılsım Kraliçesi ile birlikte artık günlük hayatına da yansımaya başlıyor. Yani içsel keşiflerinin sana huzur ve denge getirmesi için önce hayatında pratik temizlikler yapman gerek. Bu hafta evinde ya da çalışma alanında küçük düzenlemeler yapmak, meditasyonunu doğayla iç içe yapmak veya kendine şefkatli davranmak sana çok iyi gelecek. Belki de uzun süredir başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koyuyordun. Tılsım Kraliçesi kendi köklerini güçlendirmeden başkalarına şifa dağıtamayacağını hatırlatıyor.
Özellikle şefkat ve fedakarlık konularında dengeyi bulmak, özdeğerini kuvvetlendirmek ve yaşamının her alanında ben de değerliyim demek ruhsal yolculuğunda büyük bir adım olacak. Unutma, gerçek büyü içeride başlar ve dış dünyana yansır. Tılsım Kraliçesi ile birlikte bugün odaklanman gereken alanlar artık çok daha net. İçten gelen o huzuru şimdi dış dünyana taşımak için harekete geçmelisin. Başrahip'in verdiği o sezgisel bilgelik şimdi seni Tılsım Kraliçesi'nin pratik, sahiplenici enerjisiyle buluşturdu. Bu iki kartın birleşimiyle hem ruhun hem de hayatın daha sağlam bir zemine oturacak. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Bakalım bu güçlü içsel ve dışsal bütünleşmenin ardından günün rehberliği bize ne gösterecek? Haydi, üçüncü karta birlikte bakalım. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda değnek ikilisi. Şimdi bu kartın bize vereceği mesajlara birlikte bakalım. Değnek ikilisi, önümüzde yepyeni ufuklar olduğunu, artık sınırlarımızı genişletme ve yeni planlar yapma vaktinin geldiğini söylüyor. Bugüne kadar içsel olarak güçlendik, dış dünyada sağlamlaştık, şimdi ise ileriye bakma zamanı. Bu kart sana şunu söylüyor. Cesaretle bak, planlarını netleştir ve yeni adımlar için özgüvenini artır. Önceki kart, başrahiple ruhsal derinliğine dokunmuştuk. Ardından Tılsım Kraliçesi ile hayatına somut bir denge getirdin. Şimdi değnek ikilisiyle bu sağlam temelin üzerinde kendi vizyonunu yaratma vakti geldi. Sevgili balık, artık hayallerini biraz daha büyütmen, sınırlarının dışına çıkman için evren seni destekliyor. Gelecek için plan yapma, yeni fırsatları değerlendirme ve kendini daha geniş alanlarda gösterme zamanı. Aşk ve ilişkilerde değnek ikilisi sana ilişkini gözden geçirme ve birlikte geleceğe dair ortak hedefler koyma tavsiyesi veriyor. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle birlikte yeni planlar yap, farklı deneyimler yaşamak için adım at. İlişkinde monotonluktan kaçınmak için birlikte seyahat planı yapmak, yeni bir hobiye başlamak veya ilişkinizi bir üst seviyeye taşımak gibi girişimlerde bulunabilirsin. Bekarsan, yeni insanlarla tanışmaya açık ol, farklı sosyal ortamlara gir. Hayal ettiğin ilişki için önce kendi vizyonunu netleştir. Şunu unutma, sevgili balık. Şefkatli doğanla empatiyi bırakmadan kendini de geri planda tutma.
Kendi ihtiyaçlarını ifade etmekten çekinme. Para, finans ve kariyer alanında ise değnek ikilisi, mevcut durumunu değerlendirme ve uzun vadeli planlar yapman gerektiğini işaret ediyor. İş hayatında yeni projelere başlamak, başka sektörlere göz atmak ya da uluslararası iş fırsatlarını araştırmak için harika bir zaman. Finansal konularda ise riskleri göz önünde bulundurarak yatırım planı yap. Birikimlerini değerlendirmek ya da ek gelir yolları araştırmak için adım atabilirsin. Şunu yap. Cesur ol, yeniliklerden korkma ve hayallerini büyüt. Fakat detayları gözden kaçırmamaya ve planlarını sağlam temeller üzerine kurmaya dikkat et. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bu kart sana vizyonunu netleştirmeni ve sezgilerini eyleme dönüştürmeni öneriyor. Meditasyon ya da yazılı hedef belirleme çalışmaları yapabilirsin. Düşlerini somutlaştırmak ve kendi yolunu cesaretle çizmek için içsel motivasyonunu yükselt. Bir hayalin varsa onu bir plan haline getir ve küçük adımlarla ilerlemeye başla. Şundan kaçın, hayalperestliğe kapılıp hiçbir adım atmadan beklemek. Kendini akışa bırakmak güzel ama bu kez somut bir adım atmanın zamanı. İkinci kart olan Tılsım Kraliçesi, bugün odaklanman gereken alanın hem maddi hem manevi anlamda istikrar olduğunu vurguluyor. Aşk hayatında sıcaklık ve şefkat ön planda olacak. Sevdiğin kişiyle huzurlu ve güvenli bir ortam kurabilirsin. Kariyer ve finansal konularda emeklerinin karşılığını almak ve bolluğu doyasıya hissetmek için uygun bir gün. Pratik çözümlerle işlerindeki verimi artırabilirsin. Kişisel gelişim açısından ise öz değerini bilmek ve kendine bakım göstermek çok önemli. Bugün kendine vakit ayırmak sana iyi gelecek. Ve son olarak değnek ikilisi kartı tüm bu alanlarda vizyonunu genişletmen ve sınırlarını aşman gerektiğini söylüyor. Aşkta alışılmışın dışına çıkabilir, ilişkinle ilgili yeni bir adım atabilirsin. Para ve kariyer yolculuğunda farklı fırsatları değerlendirmek ve cesur seçimler yapmak öne çıkıyor. Kişisel gelişiminde ise hayallerini gerçeğe dönüştürmek için plan yapmanın tam zamanı. Yeni yollar, yeni kapılar önünde açılıyor. Sadece hayal etmekle kalma, harekete geç. Balık burcunun sezgisel ve şefkatli doğası bugün sana adeta rehberlik ediyor. Aşk hayatında duyguların derinleşiyor. Güven ve huzur ön planda.
İş hayatında ise emeklerinin karşılığını görmek ve uzun vadeli başarılar için güçlü bir zemin oluşuyor. Kişisel gelişiminde içsel rehberliğini dinleyerek yeni vizyonlar yaratabilir ve kendini daha da ileri taşıyabilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, bu güzel enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya yorumlara hangi alanın sana daha çok dokunduğunu, aşk mı kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutma. Yorumlarını tek tek okuyorum ve enerjini sevgiyle alıyorum. Yarınki videoda ise balıkların hayatına girebilecek sürpriz gelişmeleri ve gizli fırsatları birlikte açığa çıkaracağız. Özellikle aşk ve para alanında bambaşka enerjiler bizi bekliyor olacak. Kaçırma derim. Yolun açık, kalbin huzur ve umutla dolu olsun. Kendi ışığını yaymaya ve hayallerinin peşinden gitmeye devam et. Sevgiyle kal. Yarın görüşmek